Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte brother yazıcı çevrimiçi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle brother yazıcınızı bilgisayarınızda bulup sağ tıklıyorsunuz ve yazıcıyı çevrimiçi kullan seçeneğini görüp buna tıklayın. Yönetici değilseniz yönetici olarak çalıştırın ve yine devam butonuna tıklıyorsunuz. Burada brother makinenizi çevrim dışı görünüyorsa bunu çevrim içi yapmanız gerekiyor. Bu yazdırmaya devam edebilmeniz için. Bunun için ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Onun dışında tabii ki brother yazıcınızın ne diyelim açık olduğundan mutlaka emin olun. Ardından bilgisayarınızdan ya da cep telefonunuzdan da benzer işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.